Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizler gördüğünüz gibi Senin Haritan'ın farklı bölümünde daha beraberiz. Bugün sizlerle Turgut Atamantay Uzun arkadaşımızın haritasını oynuyoruz. Evet, hemen başlayalım. Ve parlaklığı bir dakika. Şurada bir şey mi yazıyor? Evet, tamam, hepsine tıkla, tamam. Kendisi halleder her şey. Aynen arkadaşlar, işte böyle yapsanız daha güzel olur. Hani bana easy al demek yerine mesela kendinizi buradan easy aldırabilirsiniz veya zaman ayarlayabilirsiniz. Ve parlaklığı en düşüğe, en düşüğe al demiş. Ee, parlaklığı en düşüğe alalım bakalım. E, bu arada e, altmış F P S aldım, bir dakika. Bakalım şey yapacak mı? Lan nereden parlaklığı ayarlıyorduk? Allah Allah. <laughs> Parlaklığı bulamıyorum ya. En düşük. Hı. Bu yerlerden e, bulutları kapa. Tamam, çok güzel. E, dediğiniz gibi olursa arkadaşlar hepinizden özür dilerim. E, ama büyük ihtimalle olmayacak. Bilmiyorum. Droplanmazsa bundan sonra hep altmış F P S alacağım ve de e, kavga ettiğim birkaç kişi oldu bu F P S yüzünden. E, dediği gibi olsa kendisinden çok özür dilerim. E, bundan sonra altmış F P S'e devam ederim ama büyük ihtimalle droplanacak gibi. İstediğin gibi game mode geçebilirsin. E, bakalım. İleride bir yerde, ileride bir yer var, hemen gideyim. Şurada da bir yer var. Çadır mı sadece? Aa, çok güzel duruyor. Neyse bakalım. Şuraya mı gideceğim? Tamam. Şu ana kadar bir droplanma olmadı. Ama işte e, anlamadığım şey şu. Senin haritanlarda zaten hiçbir zaman kasmıyor. Sadece şehirde kasıyor Minecraft. Anlayamadım onu. Bunu vurursam bana saldırır mı? Yok, saldırmıyor. Lan bir yere gidiyordum oğlum. Afacan Oyuncu sunar. Afacan Oyuncu sunar. Afacan Oyuncu kanalı e, bin abone geçtiği zaman harita linki vereceğim demiş. Ha, bu arada harita linkini veremiyorum ama aşağı e, Afacan Oyuncu kanalı linkini verebilirim. Çünkü e, kendisi e, linki vermemi istemedi. O yüzden hani linki veremiyorum. E, bir gün kalktım arkadaşlar ortalıkta yok. Acaba bunun kimle ilgisi var? Evde bir not buldum, onu oku. Not. Bu arada arkadaşlar yazın yeni bilgisayar geliyor bildiğiniz gibi. O yüzden yeni bilgisayar gelince sırf Minecraft'ta gelmeyecek. Bir, bir sürü oyun gelecek farklı farklı. Ve Minecraft'ı e, biraz azaltacağım. Çünkü artık yeterince Minecraft oynadığımı düşünüyorum. Kendi, ben, kendi biraz sıkılmaya başladım Minecraft'tan. Hani sürekli Minecraft, Minecraft nereye kadar. E, bir sürü farklı güzel oyun gelecek arkadaşlar. Onları izlerseniz sevinirim. E, yani izlenmezse çekeceğim yani, öyle diyeyim. E, merhaba ben Asi Çocuk. <laughs> Asi Çocuk ne? <laughs> Arkadaşlarını bulmak istiyorsan çok az vaktin kaldı. Evet, şu ana kadar bir droplanma olmadı. O zaman o arkadaşlardan özür dilerim. Kavga ettik gereksiz e, yorumlarda. <laughs> Burada o kadar aşağı ineyim. Hmm, yemek aldık. İyi bakalım. Şunları bir düzene koyalım. Şunun içinde bir şey var mı? Şunu çekince bir şey oluyor mu? Olmuyor. Hmm, bir yere gittik. Otelden aşağı falan mı indik? Ha, set time de yaptı, iyi. Kesin şurada bir şey vardır.
Gidelim bakalım. Aman yarabbisi yokmuş. <laughs> Her zaman olur genelde böyle yerlerde bir şey. Evet, ipucu ara, e, köy gez. Evleri gez, evleri gez demiş. Köye girer. İlk önce şuna bakalım. İpucu arayacağız. Oo, Diamond Chestplate bulduk. Harika. Şunu yiyeyim de çok zor acıkıyor böyle şey yapınca. Ha, bunları yiyince. Ya da acaba alsam mı ki? Belki yerde mantar falan buluruz. Hadi koyalım yine de. Blok kırmak falan yasak mıydı? Onu söyle, söyledi mi? Hmm, Diamond Sword. Çok güzel. Bunu al-, almamış, almamış olmalı. Ha, öyle diyor. İyi bakalım. Ee, şimdi. Galiba katil bunu almamış olmalı diyor. İkinci bölüm. Şurada bir şey var. Sandık var. İpucu. İpucu senaryoda seçimler vardır. Hangisini seçersen başka bir senaryoya götürür seni. Oo, senaryo. Senaryoyu severim. Ee, farklı farklı senaryolar varmış. Yani bizim seçimimize göre ilerleyecek bir oyun bu. İkinci bölüm. Lan. Abi adam nasıl bir şey ya? İskelete bak. Zigzag falan çizeceğim yine buraya. Şimdi. Yapmazsan Game Mode bir geç. Lan açıldı zaten. <laughs> İlk yapışta bulduk. Burada bir şey var. Ama ilk önce şuraya gitmek istiyorum. <laughs> Şimdi ben o parkuru geçtim mi? Geçmemişim, iyi. Geçseydim çok komik olurdu. Geçtim galiba. Aynen, altta bir sürü yer varmış, geçtim. <laughs> Parkur geçme keyif. Sürpriz yumurta. İyi bakalım, çok güzel. İyi ki buraya gelmişiz, gördüğünüz gibi şey bulduk. E, şunları yiyorum fazla doyuranları çünkü şey, e, daha geç acıkıyoruz öylelikle. Sizi özleyeceğim arkadaşlarım. Niye? Bir dakika. Buraya. Hop, iyi bakalım. Oha, benden beklenmeyecek parkur skill'leri. Arkadaşlar cidden özür dilerim yani. Cidden altmış F P S aldım ama işte bu şehir yapımında olmuyor işte. Ya imkansız olmuyor. Şehir yapımında her şeyi denedim ya. altmış almıyor, onu almıyor, bunu almıyor. Hepsini denedim ama olmuyor yani, imkansız. Şimdi biz bunları aldık da bende daha iyileri vardı. Map aldık. Stone Sword zaten bende daha iyisi var. Ha, Bow'u alabiliriz. Redstone Torch ne işe yarayacak bilmiyorum. E, görev bir bu tarafa. E, öbür bölüm ne?
Arkadaşların e, benim adım Asi Çocuk, arkadaşlarını kurtarmak için bu koordinatlara gel. Eksi dört yüz elli dokuz on bir dört yüz altmış sekiz. Yalnız ben öbür tarafı da görmek istiyorum. Acaba öbür tarafa mı gitsek ki? Ya da gittiğimiz yolda kararlı mı olsak? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Abi şimdi bu taraftan gittiğimiz zaman öbür taraf cidden şey mi oluyor? Ama geri dönüş de yok galiba. Aynen, geri dönüş ol- olmalı herhalde ya, bakalım. Hayır. Ölüyorum lan. Abi öbür tarafı o kadar çözdük ya. O taraftan gitmezsek ayıp olur yani şimdi. Yemedi. Abi ne kadar kafa karıştırıcı bir şey ya bu. Ben nereden gitti? Oy! Bölüme gider. Hmm, Türk bayraklı bir yere geldik. İyi, şeyde dolaşmaktan daha iyidir. Arkadaşların katili araştır. Senaryonun erken bitmesi ne ee, yol açar? Seçimini yap. Lan korkuttun. Uçan ada. Katil mi araştırsak? Arkadaşlarımızı bulalım. Katilden bana ne ya? Asi çocuk neden böyle bir şey yapıyor? İpucu aramam gerek. Şehirde ipucu var. Acaba arkadaşlar nerede? Onları bulmanın polis istasyonuna gidelim hemen. Acaba arkadaşlar nerede? Onları bulmanın polis istasyonuna gidelim hemen. Abi polis istasyonuna gitmek en mantıklı şey olur herhalde böyle bir durumda yani. Ben polis istasyonuna gideyim. Niye kendi başıma halledeyim ki polisler varken, değil mi? Ölürlerse de ölsünler yani. Benim arkadaşlarım değil bir şey değil. Oha, o neydi? What the ne? Abi o neydi lan? Sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta nerede hani? Sürpriz yumurta. Ben sürpriz yumurtamı istiyorum. Hani nerede sürpriz yumurta? Abi Nether portal mı var sanki orada? Bir bak, bir daha bakacağım. Burada bir lever falan olması lazım. Abi ben bunları niye aldım ki? Anlayamadım. Ben yanlış bir şeyler mi yapıyorum? Orası neydi? Burası ne? İkisi farklı yerlere mi gidiyor? Anlamadım ki. Atsız. Arkadaşım olmak için köy araştır. Köy araştıralım hadi bakalım. Yanındaki dükkan çobancı, çorbacı Hüseyin e, özel günlere pide yapılır. <laughs> E, mantar sütü beş T L bilmem ne bilmem ne. Abi şuraya tıklayamıyor muyum?
Hmm. Lan. Abi kapı varmış. Ben de iki saat şey yapıyorum. Merhaba, bana yardım mısınız? Buyur. Neye bakmışsınız? Ben polis istasyonunu aa, bulacaktım. Kapıdan çık, soldan git, tam şehrin ötesinde. Bak e, şimdi bir dakika. E, kapıdan çık, soldan git, tam şehrin gövdesinde. Tamam, teşekkürler, adamsın. Sola git. Tam şehrin gövdesinde. Bursa Şeftali falan. <laughs> Polis. E, burada bir sürü polis var. Çekilin. Merhaba, ben şikayette bulunacaktım. Kimin adını Asi Çocuk diye birisi arkadaşlarımı <laughs> kaçırdı. <laughs> Abi Asi Çocuk adında bir çok güzel bir şey. Ee, katil de kendi adını vermiş bu arada, yani belki takma bilmiyorum. Ee, kaçırdı. yirmi dört saat geçti üstten, bana yardımcı olur musunuz? Asi Çocuk mu bir gün ee, ee, önce kasabada dört çocuk kaçırdı. Ta tahmininde iki yetişkin kaçırdı. Onları tanıyor musunuz? Evet, arkadaşları evde sabah e, uyandığım zaman evde not buldum. Asi çocuktan gelmiş. Arkadaşlarınız en yakın zamanda bulacağız. Lütfen bizimle itibarda kalın. Lütfen bir şey yapmayın. Yalnız abi Asi çocuk kendi adını vererek milleti mi kaçırıyor? Garip. Lütfen bir şey yapmayın dediğine göre bir şey yapmamız lazım. <laughs> Ama ne? Ev yıkılmış galiba, yangın olmuş. Hmm, bizim şey güçlerimiz de var. Evet, F P S droplanmaya başladı. Neyse, devam edelim. Şurada ne var? Yapılacaktır. Yapılsın bakalım, yapılacaktır. Burası ne? Restoran mı? Şuraya gidelim. Asi çocuk da bu kulede saklanıyorsa yok artık yani. Şurada bir şey gördüm. Ha, sur gibi bir şey galiba. Tavşan. Hey sevimli tavşancık, ne haber? Geber. <laughs> Burası benim mekanım. Şeye benziyor. Yani Game of Thrones'taki şu tepesinde mum yakılacak yer vardı ya. Sansa tehlikeye düşerse burada mum yakmasını istemişti. Bir tane kadın. Yalnız biz buraya niye çıktık?
Benim şeyim çok düşük. Distansı biraz artırsak mı? Ya da dörtte kalsın ya ama. Sonra kasıyor deli gibi. Yazın yeni bilgisayar gelince işte zaten bu kasmalardan artık eser kalmayacak, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ama ee, where should we go yani şimdi nereye gitmeliyiz anlamadım. Hadi bakalım. Niye hep benim böyle garip yerlere dikkatimi çekiyor? Bak hatalı bir yermiş mesela. Ben hatalı yerlere gitmeyi çok seviyorum galiba. Ama sen niye buraya açık bırakıyorsun ki? <laughs> Atamantay. Burası neresi? Karamsar'da oynuyoruz. Aa, blok falan hiçbir şey koyamıyorum. Abi bu ne? Abi hiçbir şey göremiyorum. Acaba şey yapsam şimdi sorun olur mu ki? Bir şey falan kaçırmayalım yani, hani buraya girdiysek. Bizimle irtibatta kalın dedi. E gece de oluyor. Şimdi ne yapacağız acaba? Şuraya gidelim. Aa, arkasında bir şey vardı sanki. Merak etsen Game Mode bir e, Forever. Yok, merak etmedim. <laughs> Umurumda değil, ben şu an senaryoyu merak ediyorum. Nerede bu arkadaşlarımız? Asi çocuk kim? Hangi ergen bu? Asi çocuk. Asi çocuk. Evet, Asi çocuk burada saklanıyor bence. <laughs> Çok gizli ve e, aşırı güvenli bir mekan. Yani çok şey. Harika. Hızlı gidiş Alpler Dağları. Oha, Alpler Dağları'na gittik. Lan. E, gezeyim neler var. Burada patlama olmuş. What the hell is there yani? Abi bu ne? Burası neresi? Ben niye oy köyden gittim? Lan nereye geldik? Abi. Abi bastıkça şey geliyor lan. Lan. Abi. Ne oluyor? Hepsi bir rüyaymış. Ho ne? Hepsi bir rüya mıymış? <laughs> Eee, ho arkadaşlarım. Lan iki tane arkadaşım bu kadar şey çektik. Daha senaryo bitmedi, tutulursa devam edecek. Affeden önce e, bin artı mı yüz artı mı neyse, map link neyse. Bu muydu yani? Anlamadım. Ama biz böyle bir yerde dedik ki normalde.
Abi tiplere bak. <laughs> İyi bakalım. Ee, bazı seçmen senaryoların erken bitmesine neden olabilir demişti. Ee, belki bu erken sondur, belki değildir. Tam emin değilim. Ee, ama bence senaryo olarak güzel map'ti. Map puanı altta görebilirsin. Ee, bu arada harbiden diğer senaryoları da merak etmiyor değilim. Acaba e, şey e, diğerlerinde de e, şey olacak mıydı? Rüya mı olarak çıkacaktı yoksa farklı şeyler mi olacaktı? Harbiden merak ediyorum. <laughs> Büyük ihtimalle de siz yokken <laughs> her sona teker teker bakacağım ama bilmiyorum yani. Belki hatta videoların sonuna e, alternatif sonlar diye öbür sonları da ekleyebilirim. Hatta öyle bir şey yapabilirim, evet. E, daha senaryo bitmedi, tutulursa devam edecek demiş. E, devam etmek istiyorsanız bayağı bir like gelirse, böyle bin like falan gelirse e, senaryonun devamını getirebilir belki. E, neyse arkadaşlar, e, bugün de bu kadar. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, ya video burada bitecek ya da alternatif sonları göreceksiniz. İkisinden biri olacak. Şu anda outro müziği başlamadıysa alternatif sonları göreceksiniz demektir. Hadi görüşürüz.